Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, soru çözümü yapacağız elektrikle ilgili. Özdeş ampullerin seri bağlandığı devrelerle ilgili Eda, Eda, Seda ve Oya'nın ifadeleri e, aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Eda, ampullerin üzerinden aynı büyüklükte akım geçer diyor. Seri devrede aynı kol üzerinde oldukları için aynı akım geçecektir. Seda, ampullerin parlaklıkları eşittir diyor çünkü özdeş ampuller. Ampullerden biri devreden çıkarılırsa diğerleri yanmaya devam eder. Yanlış. Çünkü seri devrede ampulün birini patlatırsanız devreden akım diğer tarafa geçemeyeceği için diğer ampuller de sönecektir. Eda ve Seda ne olur? Doğru cevap olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz ampullerin parlaklıkları arasındaki ilişkiyi istiyor sevgili arkadaşlar. Evet, böyle durumda ne yapıyorduk arkadaşlar? E, voltaj paylaştırma yöntemini uyguluyoruz. Hemen e, yazalım çocuklar. Pilin gerilimine iki volt diyorduk hatırlarsanız. O zaman tek ampul olduğu için ampuldeki gerilim de ne olur? iki volt olur. Ampulün parlaklığı iki birim gibi düşünebilirsiniz. Aynı pil olduğu için arkadaşlar buradaki pilin gerilimi de iki volttur. E, paralelde e, gerilim kollara değiştirilmeden aktarılır demiştim hatırlarsanız. Dolayısıyla e, M'nin bulunduğu kolda da gerilim iki volt, L'nin bulunduğu kolda da gerilim iki volt. Yani tüm ampullerin gerilimleri iki volt değerinde. Yani parlaklıkları da eşit olur o zaman. Dolayısıyla çocuklar cevabımız ne olur? Adana olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz paralel bağlı özdeş ampullerle kurulan devreyle ilgili sorular soruluyor. Buna göre verilen soruların cevapları sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz çocuklar. Paralel bağlı ampuller aynı parlaklıkta mı yanarlar? Ee, özdeş olduğu için evet arkadaşlar. Paralel bağlı ampul sayısı arttıkça ampullerin parlaklığı azalır mı? Hayır çocuklar. Paralel bağlamanın parlaklığa bir etkisi yoktu. Pil ömrüne etkisi vardı hatırlarsanız. Ampullerden biri patlarsa diğerleri yanmaya devam eder mi? Eder çocuklar. Çünkü e, evet diyoruz yani. Çünkü çocuklar e, paralel bağlı ampuller birbirinden bağımsız olarak pile ulaşabiliyordu. O yüzden başkasının patlaması öbürünü çok da ilgilendirmiyordu. O yüzden cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Bursa olacaktır. Evet, hayır, evet. Bir başka sorumuz, verilen devrelerle ilgili hangisi yanlıştır? K ampulü L ampulünden daha parlak yanmaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar bir basit bir devreye seri bir kardeş eklerseniz parlaklık düşüyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla L'nin parlaklığı daha azdır. Adana doğrudur. Bursa'ya bakıyoruz. Şekil birdeki devreye seri bağlı özdeş bir ampul daha bağlanırsa K ve L aynı parlaklıkta yanar. Yani şunun yanına bir ampul daha eklerseniz zaten bu devrenin aynısı olur. Aynı parlaklıkta yanar. C'ye bakıyoruz. L ampulünün yanındaki ampul duyumdan çıkarılırsa K ve L aynı parlaklıkta yanar diyor. Yani şu ampulü e, Duyudan çıkarırsam bu ampul söner çocuklar. Çünkü seri bağlı ampulde siz bu ampulü duyudan çıkararak köprüyü yıkmış oluyorsunuz. Dolayısıyla ampul pilin eksik, e, pilden çıkan akım pilin eksik kutbuna ulaşamayacağı için L'ye hiçbir şekilde akım iletilmez. Dolayısıyla devre kopmuş olur yani. O yüzden arkadaşlar aynı parlaklıkta yanmaz. K yanmaya devam ederken buradaki ampulü söktüğüm için L söner. C yanlış olur. Her iki devredeki ampuller pile seri bağlanmıştır. Arkadaşlar pile seri bağlanmıştır. Doğru. Yani bakın bu normalde tek bir ampul ama pile seri bağlanmış dediği için kabul ediyoruz arkadaşlar. Bir başka sorumuz. Devrelerdeki ampullere giden akım şiddetinin büyüklüğü ampul parlaklığını etkiler. Devreye seri bağlanan her ampul akım şiddetini azaltırken paralel olarak eklenen ampuller ise akım şiddetini artırır. Ampuller üzerinden geçen akım şiddeti arttıkça ampul parlaklığı artar. Buna göre özdeş devre elemanları ile kurulan elektrik devrelerinde K L M ampullerinin parlaklık grafiği nasıl verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada yine voltaj yöntemini uygulayalım. Pillere iki volt diyorduk değil mi çocuklar? Pillere iki volt diyelim bakın. Hepsi özdeş çünkü. Arkadaşlar tek ampul olduğu için bu ampulün gerilimi de ne olur? iki volt olur. Ama yanında seri olaydı paylaştıracaktım değil mi? Seri devrelerde voltajları paylaştırıyorum. Paralel devrede voltajı aynen aktarıyorum çocuklar. Bu koldaki gerilim de iki volttur. Bu koldaki gerilim de iki volttur. Bu kuralı verdim biliyorsunuz. Burada iki volt diyor ama seri bağlanmış. Seri bağlandığı için arkadaşlar iki voltu paylaştırırım iki ampule eşit olacak şekilde. Dolayısıyla bunların gerilimi de bu ampullerin gerilimi de birer volt olur. E şimdi volt doğrudan parlaklıkla arkadaşlar, gerilim doğrudan parlaklıkla ilişkilidir biliyorsunuz. Dolayısıyla L ve L ampulünün voltajı iki volt, K ampulünün voltajı iki volt ama M'ninki bir volt. M daha sönük olacak. K ve L birbirine eşit olacak. O yüzden cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ee, Ceyhan mı oluyor? Evet, şöyle yapalım. Hı. Evet kıymetli arkadaşlar, voltaj yöntemiyle, voltaj bulma yöntemiyle, gerilim bulma yöntemiyle parlaklıkları bulabiliyoruz. Evet çocuklar, ampullerin iletken tel üzerinde uç uca eklenmesiyle seri bağlı ampullerin bir uçlarının bir noktaya, diğer uçlarının da başka bir noktaya bağlanması ile de paralel bağlı devre oluşur. Evet, seri bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalır, paralelde değişmez bilgileri veriyor. Buna göre özdeş ampul ve pillerle oluşturulan elektrik devreleri verilmiştir. K, L, M, N ampullerinin parlaklıkları. Evet, hep aynı sorulara dikkat ettiyseniz. Dolayısıyla voltaj paylaştıracağız. Pilin gerilimlerine gene ne diyelim çocuklar? iki volt diyelim. Hepsi özdeş pil çünkü.
Şimdi arkadaşlar paralel bağlı devrede voltaj aynen aktarıldığı için K'nın gerilimi de iki volttur. Uzatmıyorum. Tüm koldaki gerilimler iki volttur. Arkadaşlar seri devrede maalesef e, öyle olmuyor. Ne yapıyorduk? Paylaştırıyorduk. iki voltu üç parçaya böleceğim. O zaman ampul başına ikiyi üçe bölersem e, iki bölü üç mü olur? Düzgün yazamıyoruz ama bir daha bir deneyelim. Ya şöyle yapayım isterseniz. iki bölü üç. Evet. Arkadaşlar burada da aynen voltaj aktarılacağı için M ampulünün gerilimi de ne olur? iki volt olur. Paralel çünkü. Burada da tek ampul olduğu için arkadaşlar N ampulünün gerilimi de iki volttur. Gerilimlere bakarak parlaklıklarını kıyaslayabiliyorduk. Hepsinin gerilimi, bütün ampullerin gerilimi iki volt. Sadece şununki iki bölü üç volt. Yani L ampulü diğerlerine göre daha ne oluyor? Az oluyor. O yüzden doğru seçeneğimiz ne olacaktır? A seçeneğimiz olacaktır. Evet çocuklar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Elektrik akımı ile ilgili e, Ahmet, Eren ve Tuna'nın ifadeleri var. Hangi ifadeler doğrudur? Ahmet birim zamanda devreden geçen yük miktarına denir diyor. Elektrik akımı ile ilgili. Arkadaşlar nedir? Doğrudur. Birim zamanda geçen yük miktarı akımdır ya da akım şiddetidir. Eren, akım şiddeti ampermetre ile ölçülür diyor arkadaşlar. Doğrudur. Hatırlarsanız seri olarak bağlanıyordu. Elektrik akımının yönü pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur. Bunların hepsi ne olur? Doğru olur arkadaşlar. Bir doğru yanlış tablomuz var. Görünüm nasıl olur diyor arkadaşlar. Elektrik devrelerindeki pilin gerilimi arkadaşlar arttıkça devreden geçen akımın büyüklüğü artar. Çünkü Ohm kanunu bize ne diyordu? Gerilimle akım doğru orantılıydı arkadaşlar. O yüzden doğru olur. Elektrik devrelerinde seri bağlı ampul sayısı arttıkça devreden geçen akım artar diyor. Seri bağladıkça akım azalıyordu. Çünkü direnç büyüyor çocuklar. O yüzden buna yanlış diyoruz. Elektrik devrelerinde akımın geçmesine karşı gösterilen zorluğa da direnç denir. Zaten direncin tanımı bu. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Bursa olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi özdeş ampuller bir iki üç ile numaralandırılmış devre elemanlarıyla kurulan elektrik devresi verilmiştir. Bu devredeki tüm elemanlar çalıştığına göre hangisi yanlıştır? Bir numaralı devre elemanı ampermetrede diyor. Ampermetre devreye seri bağlanır olabilir. iki numaralı devre elemanı M ampulüne paralel bağlanmıştır. Gördüğünüz gibi paralel bağlanmış. Ampullerin parlaklıkları arasındaki ilişki K, L, M birbirine eşittir diyor. Çünkü seri bağlı ampuller birbirine. Seri bağlı olduğu için sevgili çocuklar eşittir.
üç numaralı devre elemanı devreden geçen akım şiddetini ölçer diyor. Pil akım şiddeti ölçmez. Akım üretir çocuklar. Akım şiddetini ölçen bir numaralı yani ampermetredir. Dolayısıyla D seçeneğimiz hatalı olur. Bir gerilim akım grafiği görüyoruz. Bu iletkenle ilgili hangileri doğrudur? Direnci iki ohm'dur diyor. Direnci nasıl buluyordum çocuklar? Gerilimi akıma bölerek. Ohm yasası gereği. Gerilim on iki iken akım ne olmuş mesela? altı olmuş. on ikiyi altıya bölün ne çıkar? iki mi çıkar arkadaşlar? Öğretmenim on ikiyi seçmek şart mı? Başkasını seçelim. dördü seçelim. Olur. dördü seçelim. Gerilim dört iken bakıyorum akım neymiş? ikiymiş. E, dört bölü iki gene iki çocuklar. Yani birinci bilgi doğru. Üzerine on altı volt gerilimi uygulanırsa üzerinden geçen akım sekiz amper olur diyor. Şimdi arkadaşlar doğru orantı grafiği olduğu için sekiz voltta dört amperse on altı voltta iki katına çıkacak sekiz amper olur. Doğrudur. İletkene uygulanan gerilim arttıkça üzerinden geçen akım da artıyor. Çünkü gerilimle akım doğru orantılıdır. Yani burada bütün bilgiler doğrudur. Ohm yasasına ait bir grafik. Yapılan deneyde ampermetrede okunan değerlerin eşit olduğu gözlemleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Deneyin bağımsız değişkeni ampullerin paralel bağlanmasıdır diyor arkadaşlar. İki bağımsız değişken neydi? İki devre arasındaki, iki şekil arasındaki farktı. Evet, e, paralel bağlanmış. Doğru. Deneyin bağımlı değişkeni pilden çıkan akım şiddetidir diyor arkadaşlar. Çünkü ampermetre akım ölçer. Yani akım nasıl etkileniyor? Bunu araştırıyoruz. Deneyde kontrol değişkeni pil sayısıdır. Sabit tutulan pil sayısıdır diyor. Dolayısıyla hepsi olur arkadaşlar. Ee, size ek bir soru daha sorayım. Ee, burada A ampulü olsun, B ampulü olsun, C ampulü olsun. Parlaklıkları nasıldır? Evet arkadaşlar, parlaklıkları hepsinin birbirine eşittir. Çünkü bu ampule paralel bir ampul eklemiş oluyoruz. Ne kadar paralel ampul eklersek ya da ne kadar paralel ampul çıkarırsak parlaklıkta bir etkilenme olmuyordu hatırlarsanız. Bir başka soru, bir elektrik devresinde seri bağlı ampul sayısı arttıkça devredeki pilin ömrü uzar. Bir elektrik devresinde paralel bağlı ampul sayısı arttıkça pilin ömrü kısalır. K L M elektrik devrelerinde kullanılan pillerin ömürleri devreye bağlı grafiği şekilde verilmiştir diyor. Grafiğe göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar K ve L devrelerini kıyaslayalım. K devresindeki paralel bağlı ampul sayısı L'den fazladır diyor. Halbuki biz ne öğrendik? Ampulü paralel bağladıkça ömür kısalıyordu. E, L'de ömür daha kısa. O zaman L'de paralel bağlı ampul sayısı daha fazladır. O yüzden A ters söylenmiş. A yanlış olur arkadaşlar. B'ye bakıyoruz. M'deki seri bağlı ampul sayısı L'deki seri bağlı ampul sayısından fazladır. Şimdi arkadaşlar Bilgide ne diyor? Seri bağladıkça pilin ömrü uzar. Zaten biz de biliyoruz ama. E, seri bağladıkça pilin ömrü uzar. E, M'deki pilin ömrü L'deki pilin ömründen fazlaysa demek ki M'deki seri ampul sayısı L'deki seri ampul sayısından fazladır. O yüzden Bursa seçeneğimiz doğrudur. Diğerlerini de kontrol edelim. M devresindeki paralel bağlı ampul sayısı L devresindeki seri bağlı ampul sayısına eşittir diyor. Arkadaşlar paralel bağladıkça ömür kısalıyordu. E, M'nin ömrü daha uzun. O yüzden olmadı. En parlak ampulün olduğu devre K'dır diyor arkadaşlar. Pilin ömrünün en uzun olduğu devre seri devredir. E, seri devrede de parlaklık düşüyordu hatırlarsanız. O yüzden pilin ömrü uzuyor. O yüzden Denizli'yi ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz. Bir elektrik devresinde iletken telin herhangi bir noktasından birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti diyoruz. Ampermetre seri bağlanıyor. Hangisinde ampermetre devreye doğru bağlanmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, cevabımız ne olur? Adana olur. Çünkü burada seri bağlanmış. Bakın çocuklar, burada paralel bağlanmış. Burada pile paralel bağlanmış. Arkadaşlar buradaki bağlama ise pilin bir ucundan çıkmış ama diğer ucuna ulaşamamış. Ne seri ne paralel diyebiliriz. Ee, hatta ne olur? Ee, şu ampule seri bağlanmıştır aslında. İç direnci çok küçük olduğu için hatırlarsanız pilden çıkan akım e, ne yapar? E, doğrudan şu, am şu ampulü söndürür. Devrenin düzenli çalışmamasını sağlar yani. Seri bağlayacağız ampermetreyi. O yüzden cevabımız Adana olur. Evet arkadaşlar, elektrik devresinde pil ya da ampulün uçları arasındaki elektrik yüklerinin enerjiler arasındaki farka gerilim ya da potansiyel fark denir. Gerilim voltmetre ile ölçülür arkadaşlar. Buna göre elektrik devreleri hangisinde voltmetre yanlış bağlanmıştır? Voltmetre nasıl bağlanıyordu? Paralel bağlanıyordu. Dolayısıyla bakıyorum burada voltmetre paralel bağlanmış. Burada da paralel bağlanmış bakın. Bir ucu artıya gidiyor, bir ucu eksiye gidiyor. Burada da öyle bir ucu artıya gidiyor, bir ucu eksiye gidiyor bağımsız olarak. Arkadaşlar burada da ampullere paralel bağlanmış bakın. Pilin iki kutbuna da ulaşabiliyor. Fakat burada ampuller arasında seri bağlanmış. Bu bağlama hatalıdır arkadaşlar. O yüzden Denizli yanlıştır. Voltmetre seri bağlanamaz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Şekilde verilen elektrik devresinde M anahtarı kapatılıyor. Buna göre hangisi gerçekleşir? Kısa devreyi hatırladınız mı çocuklar? Kısa devre neydi? İletkenin boş yolu tercih etmesiydi. E, iletkenden geçen akımın daha doğrusu boş yolu tercih etmesiydi. Buna göre anahtarı kapattığımda şimdi pilden akım çıktı çocuklar. K'yı yaktı. Buraya geldi. Normalde L'yi de yakıp devreyi tamamlayacaktı. Ama K'yı yaktıktan sonra buraya geldi. Anahtarı kapatınca çocuklar burada bomboş yol var. E sen olsan dikenli yoldan mı geçersin, boş yoldan mı? Amp-, e, akım da kurnazdır arkadaşlar. Buradan geçerek devreyi tamamlar, L'ye uğramaz. Dolayısıyla L kısa devre olmuş olur. Sönmüş olur arkadaşlar. L ampulü söner, doğru. Ampermetrede okunan değer artar diyor arkadaşlar.
Şimdi seri bağlı iki ampul vardı. Birini iptal ettik çocuklar. E, direnç azaldığı için geçen akım değeri de artacaktır. Bu da doğru. K ampulünün parlaklığı akım arttığı için artacaktır. Bu da doğru. Voltmetrede okunan değer artar diyor arkadaşlar. Hatırlarsanız e, volt yani gerilim pille alakalı bir şey. Pili değiştirmediğin sürece voltmetrede okunan değer de ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Bir başka sorumuz, bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine oranı sabittir. Ohm kanunu söylüyor. Arkadaşlar buna göre devrede seri bağlı pil sayısı, ampul değil de pil sayısı artırıldığında gerilimin akım şiddetine bağlı değişimi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar pil sayısını artırırsam e, gerilim de artacaktır, akım da artacaktır değil mi? Yani ikisi de artacaktır. Doğru orantılı olarak değişecektir. O yüzden grafiğimiz doğru orantı grafiği olur. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru orantı grafiğidir. Bakın gerilim artarken akım da artıyor. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Elektrik akımının yönü pilin pozitif kutbundan negatif kutbuna doğrudur diyor. Buna göre elektrik devrelerinde hangisinin yönü doğru gösterilmiştir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Bursa'daki durum doğrudur. Çünkü artıdan eksiye gidiyor. Burada hep eksiden artıya gidiyor. Hatta şurada çift taraflı gidiyor. Bu, bu mümkün değil arkadaşlar. Şuna bakıyoruz. Aşağıdaki bir elektrik devresi verilmiştir. Bu ampermetrede ölçülen büyüklüğü artırmak için, yani geçen akım değerini artırmak için seri bağlı bir pil daha eklenmelidir. Olur. Bir pil daha eklerseniz çok akım geçer. Bu bizim işimize yarar. Ampullerden birini çıkarırsak direnci azalttığımız için daha çok akım geçer. Bu da olur. Seri bağlamada böyle bir durum var. Paralelde etkilemiyordu da. Devreye seri bağlı ampul eklenirse bu iyi bir şey değildir. Akımı düşürür çocuklar. O yüzden cevabımız bir ve iki olur. Arkadaşlar ampermetreleri kullanılmış, e, ampermetrelerin ölçtüğü değerleri soruyor. E, seri devrede aynı kol üzerinde olduğu için geçen akım değerleri değişmez. O yüzden tüm ampermetrelerin ölçtüğü değerler aynıdır. Arkadaşlar burada da gene ampermetrelerin ölçtüğü değerleri soruyor. Paralel bağlı devre. Hep bütün kollarda birer ampul var. E, dolayısıyla arkadaşlar pilin gerilimi değiştirilmeden buralara aktarılıyor. E, dirençler de aynı, gerilimler de aynı. Kollardaki akımlar niye farklı olsun ki? Dolayısıyla gene ne olur? Eşit olur. Arkadaşlar bir başka sorumuz, X ve Y ampulleriyle kurulan elektrik devresi aşağıda verilmiştir. Bu devredeki açık anahtar kapatılırsa X ve Y'nin parlaklığı nasıl değişir? Bu da bir kısa devre sorusudur. Normalde bu anahtar açıkken X ve Y yanıyordu çocuklar. Anahtarı kapatırsam X yanar ama Y söner. Çünkü akım kurnazdır, boş yolu tercih eder. Y'ye uğramadan gider. O yüzden e, tabii Y'yi iptal ettiğim için X eskisine göre daha parlak yanar. Ama Y ne yapacaktır? Sönecektir.
Arkadaşlar devrede K L M ampullerinin parlaklıkları arasındaki ilişkiyi istiyor. Ee, seri devrede ampul başına düşen pil sayısı diye pratik bir yöntemimiz vardı hatırlarsanız. Burada e, ampul başına bir pil düşüyor. Burada da iki ampule iki pil düşüyorsa gene bir ampule bir pil düşüyor. üç ampule, üç ampule üç pil düşüyorsa bir ampule bir pil düşüyor. Uzatmıyorum. üç devrede de ampul başına bir pil düştüğü için ampullerin parlaklığı aynıdır şeklinde yorum yapabiliriz. Ama uyarıyorum. Bu yorumu seri bağlı devrelerde kullanıyorum. Eğer bu üçünü paralel bağlasaydı gene üç ampule üç pil düşüyor diyemezdim. Bu kuralım kim için geçerli? Seri bağlı devreler için geçerli. Arkadaşlar bir hipotez var. Seri bağlı pil sayısı arttıkça devrede bulunan ampulün parlaklığı artar. Hipotez neydi? Hipotez doğruluğu ispatlanmamış, kesin olmayan görüşlerdi. Tabii ki buradaki bilgiyi de içinizden çoğunuz söylemiştir. Bu bilgi ee, şu an seri bağlı pil sayısı arttıkça ampulün parlaklığı artar. Doğru bir hipotezdir. Bazen yanlış da yazabiliyorlar. O yüzden açıklama yaptım. Yani hipotezde illa doğru yazacak diye bir şart yok. Henüz ispatlanmamış çünkü. Her neyse. Şimdi arkadaşlar e, seri bağlı pil sayısını artıracağız. Yanına bir seri olarak bir pil daha ekleyeceğiz ve parlaklığını inceleyeceğiz. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Öğretmenim Denizli olmaz mı? Olmaz çocuklar. Çünkü ampul sayısı da artmış. Hiçbir şeye dokunmadan, çünkü bağımsız değişkenimiz pil sayısı olacak. Sadece bağımsız değişkenle oynama yapabiliyoruz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün son sorumuzu da çözelim. Özdeş ampullerle kurulan devre aşağıda verilmiştir. Bu ampullerin parlaklığı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar özdeş ampuller var. Paralel kollarda voltajlar değişmez. Dolayısıyla dirençler aynı olduğu için paylaştırılan akımlar da değişmez. Hepsinin parlaklığı aynı olacaktır değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabımız ne olur? Denizli olur diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.